Hello.
Merhaba.
Hi.
Selam.
Good morning.
Günaydın.
Good evening.
İyi akşamlar.
Welcome.
Hoş geldin.
Nice to see you.
Seni görmek güzel.
How are you?
Nasılsın?
I'm fine, thanks.
İyiyim, teşekkürler.
And you?
Sen?
Good.
İyi.
Thank you very much.
Çok teşekkür ederim.
You're welcome.
Bir şey değil.
What's new?
Naber?
Nothing much.
Eh işte.
Good night.
İyi geceler.
See you later.
Sonra görüşürüz.
Goodbye.
Hoşça kal.
Catch you later.
Sonra görüşürüz.
I'm lost.
Kayboldum.
Can I help you?
Yardım edeyim mi?
Can you help me?
Yardım eder misin?
Where's the toilet?
Tuvalet nerede?
Go straight, then turn left.
Düz git, sonra sola dön.
Go straight, then turn right.
Düz git, sonra sağa dön.
I'm looking for Peter.
Peter'a bakmıştım.
One moment, please.
Bir saniye lütfen.
Hold on, please.
Bekle lütfen.
How much is this?
Bu ne kadar?
Excuse me.
Affedersin.
Excuse me.
Pardon.
Come with me.
Benimle gel.
Introduce yourself.
Kendini tanıtma.
Do you speak English?
İngilizce konuşuyor musunuz?
Just a little.
Sadece biraz.
What's your name?
Adın ne?
My name is
Benim adım
Mr.
Bay,
Mrs.
Bayan,
Miss.
Bayan.
Nice to meet you.
Tanıştığıma memnun oldum.
Where are you from?
Nerelisin?
I'm from America.
Amerikalıyım.
I'm American.
Amerikanım.
Where do you live?
Nerede yaşıyorsun?
Did you like it here?
Beğendin mi burayı?
America is a wonderful country.
Amerika harika bir ülke.
What do you do for a living?
Ne işle meşgulsün?
I work as a businessman.
İş adamı olarak çalışıyorum.
Oh, that's good.
O gayet iyi.
How old are you?
Kaç yaşındasın?
I'm 30 years old.
30 yaşındayım.